Merhaba arkadaşlar, bu kol şakadan çıktı. Şuraya. Lan şimdi de gerçek. <laughs> Allah, nasıl saçma?
Ay ayaklarımı uzatın.
Lan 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 lan.
Şimdi buradan istiyor. İkiniz
Mama burada. Mama burada. Yemin ederim.
Ay korkuyorum.
Onun aracı da burada Momo. Momo burada.
Kapanıyor.
Lan Momo burada. Polis arıyorum abi. Arkadaşlar polis arıyorum. Arkadaşlar polis geldi. Polis bey. Biz Momo'dan şikayetçi olduk. Her yerden çıkıyor bak. Mesela benim kolumu çıkarttım. Polis bey bir kameraya bakın. Bakın bir şeyler de şikayetçi oluyorum. Bir sorsana, bir şeyler sor.
Arkadaşlar bu arada ben bu şapkayı niye taktım? Niye söyleyeyim mi? Polis şapkaları bitmiş, herkes gitmiş.
Evet.
Bulamadım. Tek ben kaldım.
Arkadaşlar bana bir şeyler sor. Hadi sor.
Çok mu şikayet?
Evet çok şikayetçiniz.
Öyle bir şey yoktur ya.
Var valla.
Aa, bay bay lanet.
Arkadaşlar polis gitti. Tutsana şunu. Bir, tutsana. Polis bey! Ah, lan burada, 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 burada.
Aldım,
Hayır burada, burada. Lan burada, burada. Burada polis bey. Hayır burada, burada. Lan çekiyor. Al şunu. Al al. Al polis.
Ayağım.
Aldım, Göster, hapishaneye yakalıyor Momo.
aldım, aldım, aldım. Arkadaşlar
Hapishaneden çıkacağım. Siz beni bilmiyorsunuz. Aa, sizi de öldüreceğim. Hadi.
Herkes hiç kırılmayan gibi yok. Burada
Arkadaşlar gitti. Nereye koydun?
Şuraya.
Abi buradan çıkamaz.
<laughs> Evet çünkü kör. Allah rahmet etsin.
Kolumu da aldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kolum çıkıyor. Ali uyan uyan. Momo'yu aldık evden. Ali uyan. Momo'yu aldık. Herkes uyuyor. Ece sen uyan. Polis beyi aradık. Değil mi Ece? Hapishaneye koyduk. Gel gidelim ziyaret edelim. Burada.
Ben hiçbir şey... Oo siren kafa.
Burada arkadaşlar.
Bari kameralara bakayım.
Arkadaşlar bakın burada.
Siren kafa da var.
Burada burada.
Granny da var.
Bak gel. İnanmıyorsan.
Bir de
Yok artık. Yakaladık, polis bey çok sağ olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kamera kayıtlarından bakacağım.
Bakarsın da. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı video. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.